Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Epic Battle Simulator'ın 3 ya da 4 olması gerekiyor. Vallahi unuttum. <laughs> Hocam bayağı da çekmem için unuttum. Hocam işte 3 ya da 4. bölümdeyiz. Bugün 300 Spartalı vs 100 binden fazla Pers'i yapacağız hocam. 100 binden fazla Pers'i var. Yani bakalım alabilecekler mi? Bunu filmde de böyleydi bu arada. 300 Spartalı 100 bin tane şeye karşı savaşıyordu. Ama kaybediyorlardı. Yani kaybediyorlar dediğim 300 Spartalı kaybediyordu. Sonra bunlar gelip bunları parçalıyordu tabii. Öyle bir şeyler vardı ama. Ama sonlara doğru bir sürpriz var. Sonlara doğru sürpriz var. Bu elemanlar yardıma gelecekler he. Vallahi bak çok güzel bir senaryo hazırladım. Hocam hadi başlatıyorum ya. Çok konuştum. Savaş başlasın hocam. Aha da başlattım. Vallahi da billahi da başlamıştır he. Bak bak. Uy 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 nasıl koşuyorlar. Manyak koşuyor. Bak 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 bak. Oha oğlum bir şey diyeyim mi? Bunlar yenemez bu arada ya. Hani destek gelene kadar, çünkü ben desteği bayağı uzağa koydum. Destekleri gelene kadar bunlar paramparça edecekler gibi gözüküyor. Allah başladı başladı. Ama Spartalıların şöyle bir avantajı var. Bunlar durdukları yerde çok güçlüler hocam. Veteran alanlarda falan çok güçlüler. Of. <laughs> İmkanı yok. Şimdi düşündüm de baksana şuraya. Bir de daha şu arkadan gelecek. Şehirden geliyor. Bakın görüyor musunuz şuradan? Aa bak ben salak gibi şeyle parmağımla gösteriyorum ya bir de. <laughs> Hocam oradan geliyorlar. Oğlum bu ne lan? Oğlum cidden gerçek savaş gibi var. Şuraya baksana. Ben şu anda kendimi 300 Sparta yerine koydum. Ama dediğim gibi 300 Sparta'nın biraz direnmesi yetecek. Çünkü destek gelecek hocam. Öldürmüşler mi? Vallahi öldürüyorlar. Oğlum ölmeyin lan. Lan biraz dayanın lan. Aa oğlum dayanın lan biraz. Büyütmüyor oğlum. Bunların müttefikleri gelecek değil mi? <laughs> İnşallah gelir. Aa bakın gördünüz mü? Yukarıda ileride ileride. Şey böyle karınca gibi gözüküyor. Karınca o kadar uzak ki. Oğlum şuraya bak. Onasına uğradığını. Vay ağzına. Ben bir şey diyeyim. Ben şuraya biraz bırakayım. Böyle izledik mi kuş bakışı? Oy kuş bakışı. Oğlum şuna bak lan. Vahşet vahşet. Yemin ediyorum vahşet. Ben bu oyunu zaman oynasam böyle çok gaza geliyorum ya. Oyun çok gaza getiren bir oyun. Vallahi çok gaza getiriyor. Bak adam aşağı düştü lan. Oğlum adam aşağı düştü. <laughs> Manyaklar sizi. Yalnız sağdan geliyorlar lan bunlar. Oğlum şöyle diyeyim, bunlar bayağı yaklaştı. Bunların müttefikler hala ebesinin nikahında. Aslanım bu neymiş ya böyle hani. Oğlum bu ne lan? Bunlar öldü ki zaten. Şuraya bak. Soldan çok fena bastırdılar. Soldan niye böyle oldu? Çünkü sol taraf şey açık kalmış. Hep buradan dalıyorlar. Oğlum bu ne ya? Lan biraz acımanız olsun lan. Lan 100 bin kişisiniz. 100 bin, 100 bin. Biraz acıyın adamlara. Acıyın acıyın. Lan size gelin artık gelin. Eşekler gelin artık.
Onlar gelene kadar adamlar cidden ölecek lan. Gerçi bak burada burası bu kadar. Sanki çok azmış gibi bende var ya. Abi burası da arkadan daha geliyor ki. Oo. Arkadan destek geliyor lan bunlara. Hacı burayı bitiremezsiniz siz ya, yok. Bak bak. Olmadı bunlara destek vereceğiz ya. Vallahi olmadı bunlara bir tane destek çıkarız, yoksa bunlar nane yiyecek hocam. Bir şey yapacağım zaten. Şey atacağım. Ne bu? Tsunami atacağım. Tsunami. Persleri kullanabilirim tsunami'yi. Yoksa çok güçlüler bunlar. Şuna bak lan. İlk defa kullanacağım ben de bu arada. Nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Baksana bak bak. Buraya gelirler ki bunlar. Burası bu şu an Sparta üssü. Bak bak görüyor musun Spartalılara? Bak bak kanlara bak. Kan, iyi. Ve oğlum bunlar gelecek de şuraya bak ya lan, biraz hızlı koşun lan. Lan koşun, adamlar bitti bitti. Elemanlar bitti lan. Şöyle göstereyim. Hatta dur şöyle göstereyim ya. Şöyle daha güzel. Aynen oy. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu olacak gibi değil. Bunlar gelene kadar bak bayağı yaklaştılar bu arada. Baksanıza da bayağı bir yaklaştılar da yani. Bunlar da bitiyor be aslanım. Hani Allah bunlar da bitiyor şimdi. Ne yapacağız? Hocam dur. Dur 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 dur. Nerede benim? Nerede? Bulut ne lan? Tsunami aha anda buldum. Atayım mı tsunami'yi? Biraz daha bekleyelim. Belki yetişirler de atıyorum anasını satayım, beklemeyeceğim. Burada da adam var mı? Yok. Atıyorum buradan, hadi bismillah. Onanın ki geliyor. Oğlum böyle miydi bu? Aa. İçeriye aldı lan. Ne oluyor oğlum lan? Bizimkilere gidiyor. Oğlum bizim adamlara gidecek lan. Spartalara gidecek. Sparta'ya gitmesin. Oo. Bunlar ölmüyor ki. Aa, ölüyor. <laughs> Oğlum. Çok güzelmiş lan bu arada. Allah çarptı çok hoşuma gitti he. Elemanlara bak lan, paramparça oldu lan. Arka tarafta bayağı bunlar kayıp verdi. Burada Pers ölüsü. Ya bu gidecek mi? Burada mı kalacak bu su? Üü. Bunlar hasar yiyor mu bari? Oo, bunlar da hasar yiyor. Oğlum tamam tamam. Biraz destek verdik en azından. Oo mis gibi oldu, mis mis. Bak burada yeni deniz açtık resmen he. Vallahi yeni deniz açıldı burada hocam. Gayet iyi. Ha bunlar yaklaşmış. Allah kahretsin. Bitmiş adamlar bitmiş. Siz gelene kadar Allah kahretmesin sizi. Oğlum hızlı hızlı lan hızlı. Bak burası hala gidiyor ya. Oo. Lan şu tutların var ya, Spartalardan daha çok işe yaradı lan. Oğlum biraz dayanın lan. Dayanın lan biraz daha. Hadi lan. Dayan dayan hadi. Siz yaparsınız aslanlar. Siz aslansınız hadi.
Hadi oğlum dayanmanız gerekiyor. Şart lan şart hadi. Geliyorlar bak geliyor. Az kaldı az kaldı. Vallahi bak gözüküyorlar. Dayanın. Dayanın. <laughs> Çok az kaldı dayan lan dayan. Oğlum. 210 tane Spartalı ölmüş bak. 211 tane Spartalı gitmiş bile. Kaldı 89. 86. Anasını gelip düşüyor bu. Acaba bir tane daha mı alsam tsunami? Yok ya tamam bir tane attı getir hocam. Baksana ama bayağı şeymiş lan bu, güçlüymüş tsunami. Bir de bitmiyor bu. Sonsuza kadar burada hasar veriyor. Oo. Ya bak. Lan bunlar yosun muydu değil miydi oğlum? Ben bunları yosun diye şey yaptım. Hepsi cesetmiş lan bunların. Ey. Vay ağzına. Bitti ki Spartalılar. Aha geldiler. Vallahi geldi bizimkiler. Dur bakayım bir. Hocam burada savaş çıktı. Vallahi burada savaş çıktı. Lan okçular niye önden gitti? Oğlum okçular niye önden gitti? Lan bu aptallar de burada. Oğlum koşun koşun gerizekalılar, okçular geliyor. Okçuları kurtarın. Ya bunlar gerizekalı. Ben ne yapayım ki ben bunlara karşı ya? Oğlum bunlar mal ki. Lan bunlar mal ki. Adamlar okçuyu önden göndermiş. Ben ne yapabilirim bunlara karşı ya? Oğlum okçu önden gönderilir mi lan? Öldü bunlar da. Oo aslanım bu neydi ya? Bu ne ya? Kaç? Şu an kaç lan? İyi tamam. Bir tsunami yardım daha gelir yaparım ben bunlara. Oğlum bu ne ya? Vallahi buna bir tsunami yardım daha lazım. Hatta şuraya yapıyorum. Şu şehir gitsin hocam artık. Ben bu şehri hiç sevmedim. Buradaki sulara ne oldu lan? Sular çekilmeye mi başlamış? Olabilir. Atıyorum ben tsunami'yi. Ya Allah bismillah. Allahu Ekber. Woo! Woo! Oğlum çok güzelmiş lan. Tsunami aşırı sevdim de bu arada bizimkiler gitti. Ciddi diyorum, bizimki elemanlar da gitti. Spartalılar kalmadı. Spartalılar da ölecek az kalmıştı onlar da. Oğlum lan ne oldu buraya? Anasını avradını. <laughs> Yeni deniz yarattık hocam. Burası artık Akdeniz oldu. Oğlum bu ne lan? Bir şey vardı bu bir tane yani suyun altında bir tane köy kalmıştı ya. Ona benzer lan şu anda. Hangi köydü o? Bir tane köy vardı. Baya baya suyun altında köy kalmıştı. Oğlum cesetlere bak lan. Üst üste binmişler cesetler. O kadar şey olmuş ki. Bak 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 çıkıyorlar buraya kaçmaya çalışıyorlar. Uy buraya savaş olmuş lan böyle, dur dur. De bakalım. Burası bayağı sağlam fight dönüyor şu an burada. Oğlum bu ne lan?
Okçu kaldı mı okçu bari? İyi tamam, okçu kalmış. Okçulara vurur bunlar arkadan zaten. Bunlar bayağı hasar aldı zaten ya. Bence alırlar ya artık bunlar. Hani bayağı şeyler öndeler. Baksana diyeceğim de. Alırsınız lan. Persler kazansın istemiyorum niye bilmiyorum ama. Ben bunları tutuyorum. Akşam oldu bu arada. Akşam oldu. Time set day çekelim. Olmuyor ki işte. Oğlum hatta ben şöyle bir şey yapsam ya. C'ye basayım mı? Hiçbir şey dokunmuyorsun C'ye basınca senin şeyi alıyor. Otomatik moda. Aptal. Suyu ne geliştiriyorsun? Adamları göstersin adamları he. Ya ben bunu sevmedim yok. Gidiyor nereye gösteriyor ya? Oo lan bunlar sıkışmış. Oğlum adamlar sıkıştırmış. Lan ne oluyor? Oo. <laughs> Oğlum burada hilal taktiği yapmışlar lan bunlar. Vallahi hilal taktiği yapmışlar. Şuraya bak. Şuraya bak. Oğlum kaçın kaçın lan, bu taktik çok ölümcül taktik. Bundan kaçın. Aptallar ya, Perslerden hilal taktiği yemezsin be kardeşim ya. Lan Perslerden de hilal taktiği yemezsin lan gerizekalılar. Oğlum cidden bunlar hilal taktiği yapmış lan. Niye, nasıl yaptılar? Oğlum nasıl yetmedi lan beyni bunları? Ne Türkçe'ye bak, Allah kahretsin. Oğlum beni lütfen TDK'ya şikayet etmeyin ya, tamam mı? Beni lütfen TDK'ya şikayet etmeyin. Allah çarpsın ben direkt hapse girerim yoksa. Bak bak bak. Oğlum siz bok yediniz. Bok yediniz, sizi çevrediler. Başkan. Ha orada orası full ölü mü? Galiba, bilmiyorum. Oğlum bunlar ne? Bunlar niye burada savaşıyor? Burası değil ki asıl savaş yeri. Bir de burada ne olmuş? Çok garip şeyler var şu anda. Bayağı çok garip şeyler var, ben anlamıyorum. Bayağı garip şeyler var da. Kanlara bak. Çok kan akıyor her yerden. Aha. Oğlum destek geldi buradan. Allah Allah. Oğlum oradan ne destek geliyor? Oğlum şu an ne oluyor ya? Buradan böyle destek geliyor. Siz nane yediniz ki. Vallahi hocam siz nane yediniz hocam. Bitti ki yani bunlar. Burada bunları yiyecekler yani. İmkanı yok, bunlar kurtulamaz. Buna baksana, araya aldılar efendim. Araya aldılar, şuraya bak. Oo. Oo nane yediniz siz. Hilal taktiği yaptılar adamlar. Vay gerizekalı mandavallar sizi. Yani oğlum yani gidip de Perslerden de yani şey yemezsin. Hilal taktiği yemezsin be kardeşim ya. Vallahi malsın. Öldü bunlar, yok imkanı yok.
Ay salaklar. Hocam diğer şey nerede? Diğer mekan nerede? Bana asıl savaşı gönder beni. Asıl savaşı. Burası asıl savaş yeri değil. Hah burası. Tamam. Onu. Oğlum ne oluyor lan bu savaşta? Bunlar burada hilal taktiği yaptılar. Oğlum bunlar çok zeki lan. Burada ne oluyor? Aa buradan geçmeye çalışıyorlar. Sudan geçiyorlar lan. Onu. Okçular falan da geliyor. Oğlum bu savaşta ne olmuş böyle ya? Allah çarpsın bana şey gibi oldu bak bu. Gerçek savaş gibi oldu yani. Öyle bir savaş oldu ki anlamsız ama. Bitti mi burası? Bunlar geliyor mu oğlum? Ne oldu şu anda? Bunlar niye bekliyor? Ben herkes buraya gidiyor. Niye buraya gidiyorsunuz oğlum? Lan ne oluyor acaba? Çok merak ediyorum. Su kanlı mı? Ay su kanlanmış lan. Vallahi su kanlanmış baksana. Suyun normal rengi bu he. Su kanlanmış. Oğlum bu oyun çok garip bir oyun ya. Vallahi ama çok hoş da bir oyun aynı zamanda. Aha. Oo! Lan savaş şimdi başlıyor tamam. Diyeceğim de yok bitti savaş. <laughs> Yani imkanı yok. Persler bunları durduramaz hocam. Şu hale bak. Orduya baksana. Orduya bir bak. Orduyu durdurmalarının imkan ihtimali yok hocam. Bitti yani. Persler gitti. Bak bak. Bu şey mi? Jon Snow mu? Bu ne bu? Nesin oğlum sen? Sen Jon Snow musun? Sen ne böyle havalı hareketlere gidiyorsun? Sen ülkendeki elemanları beklesene. Askerleri beklesene. Öleceksin ki sen. Hocam burada son bir savaş dönüyor. Bir de bunlar köprüden geçiyor. Aptallar köprüden geçmeseler, köprü tutma şeyse belki kazanacaklar. Hocam yani yok. Bunlar yani imkan yok. Buradan çeviremez. Allah billahi yani. Pes edin lan. Yamışlar. Siz çökün bari. İntikam almak için hayatta kalman gerekir. Bak bunu unutma. İntikam alacaksan hayatta kalacaksın oğlum. Böyle mal gibi ölmekten iyidir. Al işte salak ölüyorsun işte. Salak mısın sen? Salak salak. Persler. E bu Persler niye böyle ya? Daha var mı ki? Daha yok herhalde değil mi? Oğlum her yer su olmuş Allah kahretsin. Her yer su olmuş ya. Oğlum bu ne lan? Her yere su etmişiz oğlum. Bu ne lan? <laughs> Şuraya bak. Olsun tatlı gözüküyor. Tatlı gözüküyor hocam. Bak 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 nasıl geliyorlar bak bak. Oklara bak. Oo okçular gelmiş ki. Oğlum yani okçular gelmişse siz nane yediniz. Cidden nane yediniz. Hiç şansınız yok. Ok yağıyor. Şuraya bak. Bak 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 nasıl ok yağıyor. Ve bunlar da başlangıç okları. Daha fazla okçu gelecek. Bak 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 nasıl yağıyor lan. Adamlar kılıç sallayaman dönecek ya. Vallahi bak. Aralarından birkaç tane kılıç sallayaman ölecek eleman vardır yani. Oğlum daha burada da var ki. Buraya bak. Çok hasta. Siz gidin bir şeye. Doktora görün. Bu ne oğlum?
Aynen tamam, bu kadar herhalde değil mi? Başka yok ya. Oğlum siz bittiniz ya. Ben buraya son bir kez daha tsunami atıyorum, bitti. Yani artık bitti hocam, ne? Ah, attım tsunami. Atamadım. Atamadım. Nasıl, niye atamadım ben? Oğlum tsunami nerede? Tsunami nerede tsunami? Heh, buldum. Attım. <laughs> Hocam tsunami attık. Geliyor. Yani zaten bitmişti. Yani bunu buradan alamazlardı. Anladın mı? Gerek yok. Şuraya bak. Sen bunu nasıl öldüreceksin? Anladın mı? Bu orduyu öldüremezsin sen. Bitti işte. Bitti. Öyle yapalım da bari kaç kişi kaldığını görelim. 700 kişi kaldı. Onlar kesin şuradakilerdir. Onları da öldürürler zaten şimdi. Bitti hocam. Yapacak bir şey yok. Bunlardan da ölecek biraz. Evet, biraz bunlardan da ölecek. Ben hesaba katmadım. Yapacak bir şey yok. Spartalar kazandı. Anasını. Oğlum çok iyi oldu lan. Vallahi çok iyi oldu. <laughs> Acaba nasıl kazandı? Şu ortalığa bak. Allah razı olsun. Şu ortalığa bak ya. Acaba nasıl kazandılar değil mi Spartalılar? Her yer deniz oldu. Her yer. Allah oğlum bu ne ya? Neyse bugün tsunami yaptık. Elemanlar hilal taktiği yaptı. Spartalılar balon çıktı. Vallahi çok balonmuş lan Spartalılar. Ben Spartalılardan çok şey bekliyordum. Bayağı bir şey bekliyordum ama bayağı balon çıktı elemanlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.